Değerli kardeşlerim, bir gün bir genç hafızlık yapıyor. Hafızlık yaparken devamlı hafızlığını tekrar ediyor. Bitirmiş, hafızlığını tekrar ediyor ve devamlı derslere geç kalmaya başlıyor. Hocası merak ediyor. Diyor ki sen niye bu kadar geç kalıyorsun? Senin geç kalmandan ben memnun değilim. Hocam ben Kur'an'ı bitiriyorum ve ondan sonra geliyorum. Yani bütün Kur'an'ı okuyup, bütün Kur'an'ı okuyup, hafızlığımı bitirip ondan sonra ben derse geliyorum. Bundan dolayı bu sebeple ben derse geç kalıyorum. Ve bunu gören hocası diyor ki madem öyle diyor, bu şekilde olmaz. Gel diyor, sen bugün diyor beni karşına al, yani yerinde otur, Kur'an'ı yanına al ve beni karşında oturmuş gibi al ve bana Kur'an'ı okuyormuşsun gibi Kur'an'ı okumaya başla. Yani hafızlığını tekrar etmeye başla. Okuyor ve diyor ki hocam diyor, yarın oluyor, geliyor diyor ki hocam ben diyor Kur'an'ı diyor ancak yarısına kadar okuyabildim. Tamam diyor. Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i karşısına alarak okumaya başlıyor o gece. Kur'an'ın diyor ben ancak dörtte birini okuyabildim. Dörtte birini ancak okuyabildim. Ve tekrar hocası diyor bu Kur'an'ın indirildiği Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat ona okuduğu ve beraber mukabele yaptığı Hazreti Cebrail aleyhisselamı karşısına alarak ve o şekilde okumaya başla diyor. Ve başlıyor okumaya. Bu şekilde okumaya başlıyor. Diyor ki yarın oluyor, geliyor. Hocam diyor ben ancak Kur'an'ın bir suresini okuyabildim. Tamam diyor. O zaman diyor bu gece sanki senin karşısında Allah Teala Celle Celaluhu varmış gibi o şekilde Kur'an'ı okumaya başla. Genç bir heyecanlanmaya başlıyor. Öğrenci bir heyecanlanmaya başlıyor. Ben bu sefer Allah'ı karşıma alacağım. Allah'ın bana indirdiği kelamı bizzat onu okuyacağım ve bu şekilde hocama söyleyeceğim ki ben okudum diye. Diyor ki okuyor, geliyor. Hoca diyor ne yaptın diyor, okudun mu diyor. Hocam okudum ama diyor. Okudum ama ancak diyor İyyâke na'budu'ya gelebildim. Orayı okuyamadım.
İyyâke na'budu. Sadece oraya kadar gelebildim, ondan sonra okuyamadım. Ne demek? Ancak sana kulluk ederim. Ancak sana kulluk ederim. Oraya kadar okuyabildim. Onu okuyamadım. Değerli kardeşlerim, İyyâke na'budu, yani ancak sana kulluk ederim, ancak sana ibadet ederim diye mana çıkarılan bu kelimeyi biz, bu ayeti biz her zaman, her daim namazlarımızda okumuyor muyuz? Biz kime kulluk ediyoruz? Allah için biz kime kulluk ediyoruz? İyyâke na'budu diyoruz ama içeriği nerede? Yani biz Rabbimize kulluk ediyor muyuz? Vallahi etmiyoruz.